Merhabalar, sıcak takipteyiz. Cengiz Aktar'la birlikte. Cengiz, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Şimdi e, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde e, tabii hızlanan bazı şeyler var, nok- süreçler var. E, Bunları değerlendirelim kısaca çünkü e, devamı gelecek bunların. Doğrudan doğruya Türkiye ile Yunanistan arasında işte beklenen istikşafi yani arama görüşmelerinin başlaması yirmi beş Ocak'a ayarlanmıştı.
Hı
Oldu. İki buçuk üç saatlik bir görüşme gerçekleşti taraflar, heyetler arasında.
hı. Hı hı.
Buraya e, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı e, İbrahim Kalın da beklenmedik bir şekilde katıldı. Ve hemen arkasından e, Almanya üzerinden bir açıklama yapıldı. E, belli ki üyelerden bazılarının e, işte telkini, baskısı nasıl adlandırılması gerekiyorsa e, olmuş ve e, en azından şimdilik kaydıyla dediler, e, bu e, yaptırım kararını askıya aldık. Aslında o şimdilik biraz daha zayıf e, görünen bir kısmı ama böyle bir gelişme var. Nasıl değerlendireceğiz bunu?
Şunun altını defalarca çizmek lazım. Artık Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin e, kendi meseleleri, yarattığı sorunlarla ilgili tavrı sadece ve sadece dışarıda, yani ülke dışında yaptıklarıyla alakalı hale geldi.
Dış politikayla yani.
Sadece. Yani zaten bu yaptırım, onun tarihçesine gireceğim.
Bunu neye dayandırıyorsun?
Yani bütün bu yaptırım e, takvimine baktığımızda, yani geçen yıldan itibaren konuşulmaya başlanmıştı, hatırlıyorsun. Ekim ayından itibaren Aralık'ta tekrar gündeme geldi. E, ve sadece e, Türkiye'nin Kıbrıs'ın karasularında ve Yunanistan'ın karasularında ve Yunanistan'ın hava sahasında yaptıklarıyla alakalı e, girişimler, işte yani o savaş hali neredeyse, yani eli kulağında bir arada çıkıyordu, hatırlıyorsun. Sadece bununla ilgiliydi zaten bu yaptırımlar. Ve e, bu atılan adım e, işte neyse, yani taktik bir geri çekilme sayesinde işte Barbaros'un, Oruç Reis'in geri çekilmesi, masaya oturulmaya e, razı olunması, e, bunun sonucunda yaptırımlar da akim kaldı. Yani kadük oldular bir şekilde. Bu şu anlama geliyor. Artık Avrupa Birliği'nin, Türkiye'nin e, insan hakları karnesi, e, hukuk devletinin içinde bulunduğu korkunç e, durumla hiçbir ilişkisi kalmadı. Yani bu şu yaşanan, yani dün akşam yaşananlar aslında e, milattır. Yani e, yani işte bir
Akşam derken açıklamalar.
e, Genel İşler Konseyi vardı. Yani Avrupa Birliği ülkeleri yirmi yedi Dışişleri Bakanı e, toplandı ve oradan e, yani çok olumlu Türkiye için bir, bir karar çıktı. Ardından da yani yerinde e, duramayan e, Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas, canım artık bu yaptırımlardan da bahsetmenin bir anlamı kalmadı dedi ve kendi başına bir, bir konuşuyor tabii ama e, yani genel havayı da yansıtıyor. Yani şunu söylemek istiyorum, artık ta iki bin on altı mülteci anlaşmasından bu yana yavaş yavaş belirmeye başlayan e, eğilim, bu ki bunu ilk defa zamanın Alman İçişleri Bakanı Thomas de Maizière dile getirmişti ve e, bu mülteci anlaşması e, tartışmaları e, sürüyordu o ara. Önce Jean-Claude Juncker, yani komisyon başkanı, iki bin on beşin Aralık ayında parlamentoda yaptığı bir konuşmada, ardından e, Şubat ayında yanılmıyorsam iki bin on altının Thomas de Maizière, Türkiye'nin insan hakları meseleleri sorunlarıyla ilgili bizim diyeceğimiz hiçbir laf yoktur demeye getiren ifadelerde bulundular. Bunları açık açık söylediler. Hatta Thomas de Maizière'in benim altını çizdiğim, çok önem verdiğim bir ifadesi vardır. Biz Türkiye'deki insan hakları konusunda hakem makem değiliz deyip çıkmıştı işin içinden. Dolayısıyla şimdi bu süreç devam etti. iki bin on sekizin e, hemen e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin akabinde, yani yirmi dört Haziran'dan iki gün sonra yirmi sekiz yirmi altı Haziran iki bin on sekizde yirmi altı Haziran iki bin on sekizde yirmi dörtten iki gün sonra e, Avrupa Birliği Konseyi e, Türkiye ile ilgili çok önemli bir karar aldı.
yirmi altı Haziran'da, evet.
Şimdi bunu dile getiriyor.
Aslında iki bin beşte başlayan e, müzakerelerin yani açtığı süreç içerisinde alınan en önemli kararlardan bir tanesi bu.
En önemli karar, bence en önemli karar. Çünkü e, durdurdu, müzakereleri durdurdu ve e, Gümrük Birliği'nin tadilatını durdurdu.
Nedir bu?
Yani ve e, o çok açıktır o karar. E, yirmi altı Haziran iki bin on sekiz, e, otuzuncu ve otuz beşinci paragraflar Türkiye ile ilgilidir ve bu otuz beşinci paragrafta Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden artık tamamen uzaklaştığını ve dolayısıyla müzakerelerin söz konusu olmadığını ve e, Gümrük Birliği tadilatının da aynı şekilde e, gündemde olmadığını söyleyen bir karar. Bunu geri çevirmek şu an itibariyle söz konusu değil ama konumuz o değil. Şimdi bu yani epeydir var olan bir sürecin aslında e, son e, aşamasıydı. Yani zaten senelerdir Türkiye ne Kopenhag kriterleriyle bir alakası kalmıştı, ne, ne müzakereler sürüyordu. Ama e, geçen dönem e, yönetimde olan komisyon e, ve tabii üye ülkeler artık bu e, Türkiye'ye bir mesaj verme zamanı geldiğini söylemişlerdi. Ama o karara dahi baktığımızda o kararda e, hem e, Türkiye'nin o zamanlar daha ta o zamanlar başlamış olan bu Ege ve Doğu Akdeniz'deki agresif e, ve e, yani e, gambot diplomasi dediğimiz yani e, e,
Hücumbot diplomasisi.
<laughs> evet öyle deniyor değil mi? E, e, o başlamıştı. Hem ondan söz ediyordu hem de Türkiye'deki insan hakları meselelerinden bahsediyordu bu, bu karar. Şimdi onun üzerinden geçen iki buçuk yıldan sonra artık Türkiye ile e, ilgili Avrupa Birliği'nin aldığı veya alamadığı kararların iki bin on sekiz kararına götüren e, e, Kopenhag siyasi kriterindeki e, zaafların e, hiçbir ağırlığı kalmadı. Bir tek geriye e, Kıbrıs ve e, Yunanistan'la ilgili sorunlar kaldı ve dolayısıyla Türkiye artık Avrupa Birliği açısından tamamen bir üçüncü ülke konumuna geldi. E, ve bu artık teyit edildi ve bitti. Def- o defter kapandı. Yani
Aslında de, de facto, yani fiili bir durum söz konusu. Kağıt üzerine dökülmemiş ama e, fiilen böyle bu şekilde devam ediyor.
eh, kağıt üzerine şöyle dökül, şöyle döküldü, dolaylı olarak döküldü ve bu Almanların başını çektiği bir e, girişim bu tabii. E, Bulgarlar, İtalyanlar, İspanyollar, e, Maltalılar, e, e, Macarlar ve Lehler e, destekliyor. Toplam yedi ülke, ben buna Aksis diyorum. Aynı İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi mihver devletleri bunlar. Türk Erdoğan taraftarı. Şimdi bunların e, e, hiçbir şekilde Türkiye, yani Türkiye'nin üyelik müzakereleriyle falan zaten alakaları yok. Ama Türkiye'deki insan hakları e, ihlalleri e, ve Türkiye'de e, hukukun yerle bir edilmesi, insanların işkence görmesi ve bildiğimiz bütün bu e, sorunlarla hiçbir alakaları yok artık ve o defter, o defteri tamamen kapatmış durumdalar.
Alakaları yok derken kaygıları, endişeleri yok. Bu konu onları ilgilendirmiyor.
Hayır ama şöyle de aynı zamanda bu e, Almanların e, bu Ekim ayı zirvesinde hatırlayacak, herkes hatırlayacak. Şimdi Türkiye'ye ilk defa yaptırımlar konuşulduğu sırada aynı zamanda Belarus'a da, yani Beyaz Rusya'ya da yaptırımlar konuşuluyordu. Çünkü Lukashenko seçimlerde hile yapmıştı. Şimdi bu iki ülkenin e, yani e, gayri demokratiklik açısından benzerlikleri aşikar. Yani Belarus'la Türkiye'nin. Orada Merkel açık açık yaptırımların Belarus için fevkalade önemli olduğunu, Belarus'ta demokrasi için savaşanların önemli olduğunu söylerken Türkiye'ye e, e, getirilmesi gereken yaptırımlara da karşı çıkıyordu. Bu kadar açık ve nettir yani. Yani bu şey şunu demeye getiriyor. Belarus bizimdir, Avrupa'dır. Biz e, Belarusluların sorunlarıyla ilgiliyiz, siyasi sorunlarıyla, ama Türkiye'lilerin siyasi sorunlarıyla maalesef ilgili değiliz canım demeye getirdi.
Türkiye'nin siyasi sorunları Türkiye'lilerindir demek istiyor.
Yani okay, bizim hiçbir katkımız olamaz. Biz Türkiye'ye işte silah satarız, yok işte araba satarız, başka ilişkilerimiz vardır. Mülteci anlaşması yaparız. Efendim NATO'da kalması için didiniriz. Ama Türkiye'deki e, ya siyasi sorunlarla bizim bir işimiz olmaz.
Siyasi, hukuksal bu tür sorunlar.
Evet. Evet, bu kadar.
Ama şu da söylenebilir mi acaba? Yani bir tarafıyla böyle, hakikaten biz Türkiye'nin e, sorunlarını Türkiye'lilere bırakıyoruz, bizi ilgilendirmiyor derken bu son anlattığın gelişmeler, değerlendirdiğin gelişmeler bize şunu da söylemiyor mu? Aslında Avrupa Birliği'nin Türkiye politikasını Erdoğan yönetiyor ve başarılı bir şekilde yönetiyor.
Evet. Doğru, çok doğru. Tabii ki öyle. Tabii gayet öyle.
Yani şu ana kadarki şeyler, en son alınan mesela askıya alma kararı, yaptırımları yani sarayın kulağına melodi gibi geldi herhalde.
Yani
Yani şiir, şiir gibi bir şey duymuş oldular.
tabii öyle. O yüzden Thomas de Maizière'den bahsettim. iki bin on altı ve ondan önce de Aralık ayında iki bin on beş Jean-Claude Juncker, eski komisyon başkanı. O zamandan daha Avrupalılar artık e, e, Türkiye'nin üyeliğinin Avrupa'nın gündeminden e, ve aynı şekilde Türkiye'nin üyeliğinin Türkiye'nin de gündeminden düştüğünü görüp e, şampanyaları açmışlar ve artık ona göre davranmaya başlamışlardı. Yani Erdoğan sevgilerinin, öyle diyelim, e, esbab-ı mucibesi e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün yaptıklarıyla, icraatıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği'ni Birliği sürecini, üyelik e, sürecini tamamen gömmesidir. O andan itibaren e, Avrupalılar için e, Recep Tayyip Erdoğan bir artı değerdir, bir asettir. Yani e, iş de yapılabilir, e, her türlü iş yapılabilir. Yeter ki e, Türkiye'nin e, üyeliği konusunda ısrarcı olmasın. Ve bu, yani o anlamda doğru söylediğin yani.
Peki, peki, peki e, bu böyle ise ayrı bir parçası daha var bu işin. Yani vize muafiyeti, Gümrük Birliği'nin tadilatı, bunlar ne olacak?
Yok.
Çünkü bu sık sık e, başta TÜSİAD olmak üzere dile getirilen bir şey.
Yok, yok. Onlara hakkında karar var. Yani
Bunlar oldu olacak, an meselesi filan gibi.
yok canım, devamlı temsil. Yok. Yok, yok. Hayır, yani zaten karar var işte yirmi altı e, o Haziran iki bin on sekiz kararı Gümrük Birliği'ni de e, onun tadilatını da askıya zaten. Yani Gümrük Birliği'nin ahı gitti, vahı kaldı. Hep söylediğim bir şey vardır. Gümrük Birliği müstakbel üyelikle anlam kazanan bir e, imzadır, bir süreçtir, bir e, bir hadisedir. E, eh, üyelik olmayacaksa Gümrük Birliği de akim kalır.
Hmm.
Çünkü ilerlemez. Ve nitekim o aşamadayız şu sırada. Türkiye'nin yapacağı Brexit e, sonrası e, Avrupa Birliği ile e, Britanya arasında imzalanan e, ticaret ve işbirliği anlaşmasının bir benzerini bir an evvel hayata geçirmektir. Bundan daha iyisini elde etmek mümkün değil. Vize muafiyetine gelince de o defter çoktan kapandı. Yani e, Türkiye'lilerin e, yani müstakbel mülteci olma hali, Türkiye'nin iktisadi durumu, e, e, Türkiye'liler arasında IŞİD'liler, on bin IŞİD'liden bahsediliyor. E, bütün bunlar e, yani Türkiye ağzıyla kuş tutsa hükümet, e, e, o şartları yetmiş iki tane şartı koşulu yerine getirse dahi ki getirmeleri mümkün değil. E, Avrupa'da siyaseten Türkiye'lilere, senelerdir söylediğimi tekrar ediyorum, e, vize muafiyeti getirmesi maalesef, maalesef bu iyi bir şey değil tabii, mümkün değildir.
Evet, çok iç karartıcı, üzücü bir tablo ama bu tablo, bu çizmiş olduğum bu tablo, yani daha doğrusu bize anlatmış, aktarmış olduğum bu tablo bize Türkiye'de e, bundan sonraki gelişmelerde aslında Avrupa Birliği'nin iyi kötü bir dinamiği vardı muhalefet, e, özellikle Kürt muhalefeti açısından. E, bunun tamamen tersine dönebileceğini, anti-Batı'yı daha fazla, yani duyguları daha da körükleyebileceğini, onu hatta radikalize edebileceğini de gösteriyor. Peki muhalefetin yapabileceği bir şey var mı artık bu süreçte? Madem böyle bu tür karanlık, karanlığa açılan kapılar açıldı.
Oho, akıllarına bile gelmiyor. Yani Avrupa Avrupa Birliği süreci H D P dahil muhalefetin de gündeminden düştü. Türkiye'de herkesin gündeminden düştü. Şu e, vakti zamanında bu meseleler konuşulmaya başlandığında bin dokuz yüz doksan dokuzda Avrupa Birliği çıpasından bahsediliyordu biliyorsun. Bahsedilirdi çıpa, işte Türkiye'nin yani e, hakikaten doğru yolda ilerleyebilmesi için önemli bir e, çıpa, ona önemli bir referans olduğu dile getirilirdi.
E, o çıpa çoktan ta- taramaya başlamıştı. Ta bence iki bin on altı, iki bin altıdan itibaren taramaya başlamıştı. Artık o çapanın halatı tamamen koptu. Yani e, ve şu son birkaç günde yaşadıklarımız bunu da teyit etti. Zaten gemi çoktan halatı kopardı. E, son derece karanlık ve ne idüğü belirsiz sularda yüzmeye çalışıyor Türkiye.
Peki. Cengiz Aktar, teşekkürler bu değerlendirme için. Ee, Avrupa Birliği tarafından e, istikşafi görüşmelerin başlamasının hemen ardından yapılan e, yaptırım kararının askıya alınması açıklaması üzerine bir değerlendirme yaptı Cengiz Aktar.
Hı hı.
Ahval Sıcak Takip için tekrar görüşmek üzere.
İyi akşamlar.